Merhaba arkadaşlar, ben Galerici Gökay. Şimdi böyle rengi çok güzel bir arabamız var. Bu arabaya başlamadan önce öncelikle şunu bir söyleyeyim, aklımızda unutmadan, unutuyoruz bazen. Şimdi bazen bazı arkadaşlar, şimdi baba burası bir iş yeri, bir ciddi bir iş yapıyoruz. Burada örnek veriyorum müşterimiz oluyor, farklı bir durum oluyor, ihale ediyoruz, ciddi bir, yani olmak zorundasın ciddi işinde. Hani ne kadar bir samimiyet olsa da arada. Şimdi abi arayıp orası işte Gökay abi, Gökay orada mı, Gökay abi orada mı? Şimdi hani biz onun için aradık, şu arabamız var, biz bu parayı, hani bir üslup yanlışlığı var gerçi. Yani kötü bir niyet olmasa da arada bazı üslubu yanlış arkadaşlar rahatsızlık verebiliyor. Yani o anki, şimdi hani farklı bir şey söylüyorsun, söylemek istemiyorsun, kırmak istemiyorsun karşıdakini. Karşıdaki kişi yanlış yaklaşıyor. Bilmem anlatabildim mi? Bunu bu şekilde geçelim. Bundan hariç arabaya geçmeden önce farklı bir şeyden daha bahsedeceğim. Şimdi biz burada beyler bir iş koşturuyoruz. İşimize artık yetişememeye başladık. İşimiz hızlı. Şu anda araba satıyoruz. Sattığımız paraları araba bulamayabiliyoruz. Veya araba buluyoruz, şehir dışı oluyor. Bir kişi gidip gelmesi bir gününü, 1,5 gününü alıyor. Bu sefer buradaki işlerimiz aksıyor. Bu sebepten dolayı şimdi iki tane daha çalışma arkadaşına ihtiyacımız var. Bu arkadaşlar kriterler nedir? Şimdi kriterler şu şekilde. Ya bir kere baba en baştan ticareti bilmesi şart. Araba alacak, satacak. Örnek veriyorum, araba tamirinden anlar, sanayiden anlar. Onlara hiçbir önemi yok açıkçası. Araba almayı bilmesi önemli her şeyden önce. Zaten şu anda bulunduğumuz tezgah bereketli bir tezgah ve bir şekilde bu arabayı satıyoruz biz. Yani hani satma yeteneğine ihtiyacımız yok. Çünkü araba almak önemli. Bir malı alırken kazanırsın. Araba bulmak, getirmek, koşturmak, yani kafası çalışan mı diyeyim, ticareti bilen mi, ticarete yönelen mi? Artık böyle insanın içinde bir ticaret şeyi olur ya. O tür bir iki tane arkadaşa ihtiyacımız var. 18-25 yaş aralığı, 26 yaş aralığı. Bu civarlarda evi yakın olursa daha rahat olur arkadaş için. Çalışma iki tane arkadaşına ihtiyacımız var. Şimdi beyler arabamıza geçelim. Bu arabamızı takipçiden aldık. Arabada 2,5 parça boya var. Bir de şu muhabbet var. O da benim ayrı bir canımı sıkıyor. Neyse ona şimdi girmeyeyim de. Beyler araba iki parça boyalı. Sadece sağ ön çamurluk, sol ön çamurluk farklı zamanlarda sürtmeden boyanmış. Yok sürtmedendir, şundandır, bundandır bir şekilde boyanmış. Büyük bir darbesi yok bu arabanın. Kaputu boyasız. Pardon, bir de arka çamurluk da varmış. Rejiden şimdi geldi. 3,5 parça boya var bu arabada. Arka çamurluk herhalde burası mıydı? Diğer tarafı mıydı? Boyası da güzel yapılmış. Yani arabanın çok bir şeyi yok. Boyalı dediğimiz yerlerde de öyle bir göçük möçük bir şey yok. Sürtmeden veya herhangi bir ufak bir şeyden boyanmış. Şunun bu köşesinde var sağ tarafında sadece. Lokal boya. Bu arada şunu da açıklık getireyim. Beyler, avuç içi dedikleri olay var ya, hani avuç içi derler ya, şuradan köşeden şu kadar bir şey olmuştur. Şurası boyanacaktır. Zaten aynen burası boyalı belli yakından bakınca. Şimdi beyler şurası düzeltilir. Bu kadar bir macun atılır. Bu kadar bir vernik atılır. İşte astar atılır. Pardon. Astar atılır, boyanır. Verniğ atılır. Yani geçiş yapılır ufak ufak ufak. Bu şekilde bir yer gözükür ama aslında olan ufak bir yerdir.
Bu işi benden iyi bilen arkadaşlar da vardır mutlaka, yorumlarda belirtsinler, şu şekilde olur, şu şekilde olur. Benim gördüğüm kadarıyla söylüyorum. Ben boyacı değilim. Daha önceden araba boyadığımızda oldu mu olmadı spreyle. Gördüğümüz tecrübelerimi paylaşıyorum. Beyler arabamız 2009 model 270 binde ilk sahibinden Multispace Berlingo. Bu araba baba şimdi çok talep vardı, bu arabayı çekmedin, çekmedin, çekmedin. Peugeot çektik. Yok dediler abi Berlingo başka bir şey. Bana göre aynı araba gibi geliyor. Çünkü kullanımı, görüntüsü de yakın bir araba. Motorları da aynı. Bana göre aynı araba ama işte Berlingo kullanan arkadaş yok da benim arabam başka. Berlingo da çekmiş olalım. Arabanın baba çok tatlı bir rengi var böyle, hakikaten insanı cezbediyor böyle. Bir de böyle ışıkların altında pasta cilasını attırmış şimdi. Parıl parıl parlıyor araba, ben buradayım diyor. Lansman rengi diye geçiyor tahmin ediyorum, yanlış bilmiyorsam. Biliyorsam da yanlış biliyorsam da yorumlarda düzeltin arkadaşlar. Şimdi baba arabanın şimdi görüntüsü gibi 270 binde dedik. 270 binde işte yok bu araba 30 bin daha gider, 50 bin daha gider diyen çok bilmiş arkadaşlar olacak. Baba arabanın ben hakikaten 270 binde böyle bir motor sesi olan araba duymadım. Arabanın böyle çalışması, gidişi, yol tutuşu falan böyle 150 binde bir arabanın kondisyonunda. Şimdi derler yani 150 binde bakımsız bir araba alacağını 200 binde, 250 binde bakımlı işte az kullan, yani ilk sahibinden temiz kullanılmış bir araba al derler. Bu araba o tür bir araba 270 binde. Şimdi az bir kilometre değil ama bitmiş de değil yani bu araba bana göre bu bakımlılıkla 500'ü çok rahat kafa ağrıtmadan görür. Yani 270 binde diye çöp atacak değiliz baba biz bu arabaya. Şimdi şundan örnek vereyim. Hep Alvea'ları övüyoruz. Alvea'lar baba gitmiş 1 milyon, hala üstüne daha biniyorlar. Geziyorlar arabaları, kimse çöpe atmamış. Kaza bela görmediği sürece araba gidiyor mu? Gidiyor baba, motor yaptırıp biniyorlar. Neden? Parçası uygun arabanın. Bir motor yaptırmak 10 lira. Şimdi arabaya o gözle bakarsan boyası olsun, kilometresi düşük olsun, şu olsun, bu olsun. Bu arabanın örnek veriyorum. Bizim sattığımız rakam 87.950 yazmışız. Tahmin edebiliyorsunuz ki bir pazarlıkla işte 1 lira 2 lira pazarlığımız olur. Vereceğiz. Vereceğiz derken beyler Fiesta satıldı. Bu benim için mutlu bir haber. Maliyetine verdik arabayı. Alan da memnun aldı. Dedi ki abi bu paraya araba yok hakikaten. Ben de daha fazla bir şey bekliyordum. Motor yüreği hakikaten güzelmiş arabanın. Ben dedi abi binerim yani dedi arabayı. Ben eski 2004 Fiesta'ya bineceğim. 2011 Fiesta'ya binerim. Modelli arabam olur. Motor yüreği düzgün olur. Kasa çok önemli değil. O düşünceyle aldı alan abi de. Ondan hariç beyler o çektiğimiz Albea satıldı. Çünkü Albea satılmayacak bir araba değil. Ben tahmin ediyordum öyle bir hızlı satılacağını. Fluence hiç durmadı, bir günde satıldı. Çünkü o rakama Fluence yoktu. Çok uygun bir rakama verdik arabayı. Daha beyler hani satıldığını sayamayacağım arabalar var. Bunları videolarını çektik diye aklımda. Sizin de muhtemelen bildiğiniz arabalar. Sayfamızı takip eden arkadaşlar görüyorlar zaten bir arabanın ne kadar hızlı satıldığını. Arabaların hızlı satılmasının sebebi de şu. Onu da açıklık getirelim. Abi bana diyorlar ki yok şu parayı almışsındır, şu paraya satmışsındır. Ben her zaman bahsediyorum yani o arabaya alınabilecek bir rakam bellidir. Uygun satmamın sebebi ufak karlarla satıyorum. Ben o arabanın başına 10 lira, 20 lira, 30 lira koyayım değil. 3 lira, 5 lira koyayım, 4 lira koyayım. Döngü olsun o arabayı, kolay satayım. Yani hızlı dönsün o arabanın yerine bir yenisini koyalım. Alan kişi bizden memnun kalsın. Alan kişi bize farklı bir araba paslar, dostluk olsun. Farklı bir müşteri getirir gibi.
Şimdi baba araba 270 binde ama koltukları çiçek. Arabanın tavanı çiçek, içi çiçek, döşemeleri çiçek. Şurada plastik aksamda bir şeyler yaşanmış, bantlanmış, değiştirilmemiş, kullanılıyor, devam. Arabanın hakikaten yani şöyle şu koltukta, bir de koltukları da dış rengiyle aynı hemen hemen. Şu kondisyonda kalacak bir araba hakikaten yok. Bir tane 350 binde bir kedimiz vardı. O araba da hakikaten bu ayarda bir şeydi. O araba da çiçek, boncuk bir arabaydı. Yani şimdi kullanıcıdan kullanıcıya fark var. Arabanın sahibi de güzel bakarsa arabasına bu halde kalıyor mu? Kalıyor araba. Bazısı var alıyor 2 yaşında araba perişan ediyor. Hor kullanıldığını belli ediyor araba. O da tartışılır bir mevzu. Şimdi beyler yani araba boncuk bir araba 2009, 270 binde 3,5 parça boyalı. Sonra şu canımı sıkan meseleden bahsedeyim. Sabah bir arkadaşla karşılaştık. Şimdi poğaça alıyorum. Abi de sen galerici Gökay mısın? Merhaba kardeşim, merhaba, tanıştık. Şu bu. Abi bende bir araba var, bunu işte satayım sana. Tamam kardeşim, 2005 model Getz'im var. İşte ön 3 parça değişen bel altı boyalı 350 binde 65'e vereyim sana. Kardeşim ben 250 binde 20 sattım o parayı. Şimdi ben o parayı nasıl vereyim senin araba? Aa, sendeki 20 perttir abi. Kardeş pert mert de değildi yani şimdi dedim beni kızdırma sabah sabah, daha bir gözüm açılmış bir gözüm açılmamış. Dedim Allah çarşını pazar etsin, satabiliyorsan satmalı bana dedim o paraya uymaz. Şimdi bu tür hani bunu örneken veriyorum. Şimdi benim elimde 2016 sembol var, örnek veriyorum. Arkadaş bana 2013'ünü atıyor, diyor ki abi bendeki araba 120 lira, bendeki 2 parça boyalı. Kardeş bendeki de 5 parça boyalı. 2016'sı var, 90 liraya satıyorum. Satamıyorum, elimde duruyordu yani o sırada o arkadaş yazdı, sattım. Duracağından da değil de. Yani şimdi demek istediğim herkesin malı kendine kıymetli. Bazı bir piyasa değeri vardı. Benim gözümde etmez, başkasının gözünde eder. Allah çarşısını pazar etsin. Çok önemli değil. Benim arabalarımın hepsi hasarlı falan değil. Hani bazı böyle bir düşünce var. Ben hasarlı araba özellikle çekiyorum ki hasarlı araba herkes de olmaz, herkes cesaret etmez. Ben bundan bahsediyorum. Bakın baba boyasız arabam var. Şimdi boyalısı da var elimde. Megane'ım var 3 parça boyalı. Polo'm var baba 5 parça boyalı. Şimdi biz bu arabayı baba yani 5 parça boyalı. Adam diyor ki boyasız ben 200 lira istiyorum. Baba bu araba 2017 dizel otomatik 100 binde. Şimdi 163 lira yazmışım ben bu arabaya. Bendeki diyor boyası 200 lira. Abi 2016'sı mı 15'inden mi ne bahsediyor abi? Abi diyorum yani ikisi aynı paraya eder hani senin arabanda boyasızsa. Kilometresi yüksek senin arabanda. 2015 benim arabam 2017. 5 parça boyası var. Yani bu para eder senin arabanda, neden yaştan kurtarır? Gibi gibi. Beyler Passat'ımız var bir tane. Bu Passat'a kapora aldık. Bu arabadan bir tane daha aldık siyah. Baba millet siyah Passat, beyaz Passat. Üstüne başını yırttı. Siyah Passat özellikle. Ya abi bize ver şu paraya ver, bu paraya ver, ne olsun. Hani sattığım rakamın üzerine teklif aldı araba. İlk defa geliyor başıma. Ben şaşırdım şimdi. Bir tane daha geldi siyah Passat'ımız. Onu ilan atmadık. Bu arabada baba 107 bin, 102 binde miydi bu araba?
Yo yo, bu 100 binde bu. Diğeri siyah.
Bu 100 binde. Bu araba baba dizel otomatik trend paket. Bu araba baba 200 kaç?
245 liraya kaporasını aldık. Kredisini kullandırdık. Hayırlı olsun dedik. Şimdi pazartesi satışını vereceğiz. İşte siyahı yeni geldi. O arabanın bir tamponunu boyatacağım. Pasta cilası olacak falan filan. Bir tane siyahı o üstünü başını yırttım dedim, onu verdik. Yani o oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya 5 kişi aynı anda dedik geleceğim. Ben şimdi o adamlardan kapora da alamıyorum 5 kişi aynı anda gelse. Diyorum ki abi kim erken gelirse ona Allah hayırlı etsin.
Yanlış oldu orası.
Şimdi beyler rejiden düzeltme geldi.
İki tane müşteri geldi aynı anda.
Hı.
Birisi önce siyah kapora verdi. O buna, siyah gelen müşteriye de bunu gösterdik. Ona da bunun kaporasını aldı.
Beyler siyah araba iki tane talip olmuş kişi.
Aynen. Aynı anda geldi.
İki kişi aynı anda gelmişler.
Yarım saat.
Ha, bir arkadaş yarım saat önce geldiği için siyahın satışını almış hemen. Akıllılık etmiş, en güzelini de yapmış. Kısmetinde o varmış. Diğer ikinci gelen arkadaşa dedik ki abi siyahı sattık, geç kaldın. Bu arabamız var, düşünür müsün?
Ama bu onun kaporası.
Dedi bunu dedi hemen ben <laughs> alayım. Kimse dedi almadan. Çünkü dedi yani ben araba arıyorum, araba bulamıyorum bu rakamları. Şimdi beyler vardır bu araba. 100 binde değildir, 200 bindedir, bu paraları istiyorlar inanın ki. Ya benim rakamlarım uygun dışarıya göre. Benim anlatamak hani bazı arkadaş var aynı arabaya atıyor. Diyorum ki kardeşim benim tezgahımda var aynı araba. Uygun, abi diyor sen uygun satıyorsun, ben ne yapayım? Piyasası bu diyor. Ya şimdi baba piyasa, bu arada piyasayı işte sen yükseltiyorsun, böyle bazı yorumlar var. Yayınlanmıyor da ben görüyorum. Belki kendini bilmez arkadaşlar var. Yok piyasayı yükseltiyorsunuz alırken şöyle yapıyorsunuz, galericiler şöyledir böyledir. Vallahi piyasa benim elimde olsa inanın ben yerin dibine vururum o piyasayı ki hızlı, daha hızlı araba satayım. Elimdeki sermayeyle daha çok araba alabileyim. Ama şimdi baba bu piyasa yükseldikçe benim daha zararıma, hani galericiler adına konuşuyorum bunu. Bunu anlatamıyorum ben insana. Şimdi bu araba 150 lirayken ben bundan örnek veriyorum. Bu arabaya verdiğim paradan iki tane Passat alıyordum buraya. Param aynıydı. Şimdi bir tane Passat alıyorsun. Paran aynı. Malın karşısında değeri küçülmüş sadece. Şimdi bilmiyorum, buraları karışık anlattım. Bilmem anlatabildim. Meslektaşlarımız da izliyorsa anlamışlardır. Vallahi arabamız da yok. Sesimiz de yankı yapıyor. Şimdi araba topluyoruz bu hafta. Bu hafta güzel satışlarımız oldu. 7-8 tane aynı anda satışımız oldu. Güzel arabaları toplayacağız. Elinizde olan arabalar için bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Dükkan telefonunu arayan arkadaşlar lütfen seviyeli konuşmanızı rica ediyorum. Hani aradığınızda ben çıkmayacağım karşınıza. Çıkan kişiler abilerim. O yüzden de sizden ricam seviyeli konuşun abilerim, kardeşlerim. Çünkü şimdi abim geliyorum dükkana, ulan senin takipçin de aradı bana böyle yaptı, sinirlendirdi falan filan oluyor. Gerek yok. Beni düşünün. Benim sattığım araçları görmek için Star Kafkas Otomotiv olarak ilanlarıma bakabilirsiniz. Sahibinden.com'dan. Yerimiz Otoport'ta 6. kat. İsteyen istediği zaman her zaman gelir. Sohbet, muhabbet, arabasını satmak için, araba almak için her zaman herkesi beklerim. Görüşmek üzere, Allah'a emanetsiniz.